Balıkesir Müftülüğü Merkez Karesi Camii Kur'an Kursu Yöneticisi ve öğretmeni Samim Karakaş, K R T Haber'e bilgi vererek yapılan kurs ve hatimle ilgili açıklamalarda bulundu.
Bu kursumuz Türkiye'de nadir olan Kur'an kurslarındandır. Daha önce Müfettiş Bey'in ifadesiyle Türkiye'de dört beş kurstan biri denmişti. Belki sayı adet artmıştır. Biz anneleri hep ön plana almışız, almalıyız. E, fakat babaları unutmuşuz. Bu şu anda babaları ve dedeleri Kur'an eğitiminden geçiriyoruz. Her sene yirmi civarında öğrencimiz olmakta. E, kursumuza iltifat her geçen gün artmaktadır. Bunlar, bu kursiyerler emekli olmuş, emeklilik safhasına kadar Kur'an öğrenememiş e, erkek kursiyerlerdir. Değişik meslek erbabına yönelik kursiyerlerimiz mevcuttur. Kursumuz sekiz ay devam etmektedir. Aynen okullar gibi. Haziran ayının ilk haftasında da kursumuz sınavla kapanmaktadır. Bugün de burada bunu taçlandırmak anlamında kursiyerlerimizle güzel bir Kur'an ziyafetinde buluştuk. Şu anda kayıtlı öğrenci yirmi ama biz kayıtlı kayıtsız ayrımı yapmaksızın bir o kadar da kayıtsız öğrencilerimiz var. Kursumuzda sayının üzerinde kursiyerimiz var. Bu sene aynı iltifatın devam edeceğini umuyorum.